Felak suresini her zaman okumamızın ama özellikle de sıkıntılı durumlarda okumamızın pek çok hikmeti vardır. Felak suresinin ilk ayetinde geçen bir kelimenin anlamı bu hikmetleri ele vermektedir. İlk ayete geçmeden önce şunu belirtmek gerekir. Surede dört şeyden Allah'a sığınmamız isteniyor. bir. Yarattığı şeylerin şerlerinden. iki. Karanlığın etrafı kapattığı gecenin şerrinden. üç. Düğümlere üfüren büyücülerin şerrinden. dört. Haset ettiği vakit hasetçinin şerrinden. Bütün bu sığınmalar öncesinde daha başlangıçta Felak'ın Rabbine sığınırım denmesi emredilmiştir. Peki felak ne demektir? Arap dilinde bu kelimenin iki anlamı vardır. Birinci anlamı, gecenin ardından sabahın gelişi, ikinci anlamı ise tohumun ve tanenin yarılmasıdır. Peki, felakın Rabbi ne anlama gelir? Bununla şunlar kastedilmektedir. Allah, gecenin ardından sabahı, karanlığın ardından aydınlığı getiriyor. Toprağın altında nice aşamalar ve badireler atlatan taneden ve tohumdan canlılığa sahip ekinleri ve ağaçları meydana getiriyor. Böylece maddi ya da manevi olarak sıkıntıda olan, çeşitli korkuları ve düşmanları bulunan herkese şu mesaj verilmektedir. Gecenin karanlığından sabahı çıkaran, tohum ve taneden ekin ve ağacı, çiçek ve yaprağı, meyveyi çıkaran bir Rab var. Öyleyse sen ona sığın. Şimdiki durumuna bakarak hayatının hep böyle geçeceğini düşünme. Gecenin ardından sabahı getiren Rabbine sığınırsan, O, senin için de tüm zorlukları yarıp kolaylıklar yaratabilir. Tüm korkularını dağıtabilir. Şu iki yanlıştan birine düşme. Bir, gece, yani zorluklar ve sıkıntılar hep devam edecek. Tohumlar hiçbir zaman ekine ve meyveye dönüşmeyecek. İki, gece kendiliğinden sabaha kavuşacak. Tohumlar kendiliğinden ağaca dönüşecek. Şunu idrak etmeliyiz ki, gece hep devam etmeyecek. Tohumlar hep öyle kalmayacak. Ama gece kendiliğinden değil, alemlerin Rabbinin tasarrufuyla sabaha kavuşacak. Tohumlar kendiliğinden değil, alemlerin Rabbinin isteğiyle ağaca dönüşecek. Öyleyse ona sığın, ona dayan, ona güven. Şunu da bilmelisin ki, gecenin karanlığı bir anda son bulup sabaha dönüşmüyor. Bunun bir süresi vardır. Tohum ve tane bir anda ekine ve ağaca dönüşmüyor. Bunun da bir süresi vardır. Senin zorluk ve sıkıntıların da bir anda ortadan kalkmayabilir. Ama sabırlı olursan sabahı da ağacı da görürsün. Öyleyse geceye yenilmemek gerekir. Tıpkı merhum Sezai Karakoç'un da dediği gibi, geceye yenilmeyen her insana ödül olarak bir sabah, bir gündüz ve bir güneş vardır.